Hepinize selam arkadaşlar. Ben Beyza. Bugün sizlerle birlikte eee, yine gelen güncellemeyi inceliyoruz arkadaşlar. Sizler için eee, şey yaptım. Hiç e, üşenmedim. Eve apar topar geldim ve videoya başlayacağım. Eee tabi bu güncellemeden biraz e, sonra çekeceğim. Çektim bu videoyu çünkü işlerimiz vardı ve e, vakit bulamadım. E, anca bu güncellemeden e, yani güncelleme geleli kaç saat oldu? beş saat falan olmuştur rahat. Ve ben şu an çekiyorum videoyu. Birazcık geciktim ama olsun. Hemen e, gündüz sabitleyeceğim ve hemen arkadaşlar güncellemeyi inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi güncellemeyi incelemek için e, hemen mağazamıza girdik. Ve arkadaşlar bakar mısınız şu kıyafetlerin güzelliğine? Allah'ım deliriyorum. Alıyorum. Ee, Berra arkadaşlar e, çok kötü şeyler olacak. Çünkü Berra bunu almak istiyordu ve inşallah elmas gel elmaslı gelmez diye dua ediyordu ama Berra bu, bu videoyu izliyorsan e, sen yandın canım benim. Benim bile elmasım cidden bitirdi bu güncelleme. E, limon şeyini büyük binek yapacağız bu arada. Limon köpek balığını. Sonra böyle bir şey gelmiş. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir araba bence. Hemen alalım. Aldık. Okey, şey gelmiş. Bu gelmiş. Bu bende yoktu ve çok seviyorum ben bu paketi. Çok güzel bir paket bence. Hemen alıyorum beklemeden. <clears throat> Ee, böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çok tatlı bir tilki paketi gibi bir şey diyebilirsiniz buna. Ben paramı da harcayacağım buna. Boş boş şeyler harcıyorum ama olsun. Çok güzel bence. Yani en azından böyle kıyafetlerim çok gözüküyor ya, ben onu çok seviyorum. O yüzden alıyorum böyle şeyleri genellikle. Bunu alacağız. Saçma ama olsun yani, alalım ne olacak. Aldık. Ne kadar kullanmayacak olsam da alıyorum ben her şeyi. Hemen bunu alacağım. Dayanamıyorum. Çok güzel bir ev. Ben bunu almamıştım yine. Al. Yani ben eskiden evleri hiç sevmiyordum. Yani kullanmıyordum bile. Bu yüzden alma gereği de duymuyordum. E, alma gereği duymadığım için de zaten yani pek bir çok fazla evim yoktu ama kraliçe olduktan sonra baya baya evlerim oldu. Admin'in evini çok istiyorum. Ee, gelirse tekrardan alacağım ama ben geleceğini düşünmüyorum. Aa, arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar bu paketi de aldım. Ee, şimdi e, arkadan sesler geliyor. Sizin sizden çok e, özür dilerim. Fakat e, bu seslerin gelmesinin sebebi <laughs> ben değilim. Arkadaki ailem konuşuyor arada. Belki duyuyor, duyuyorsunuzdur. Bunu da sonra alırım ya. Üşeniyorum şu an. Bir de gerek yok bence. Şimdi arkadaşlar hemen kombin yapıp geçelim.
Evet ballar, e, ben e, şimdi kombinimi yaptım ve geldim. Bence çok güzel ve mükemmel bir kombin oldu. Ama ben yürüyüşümü değiştirmemişim. Bence normal yürüyüş daha güzel ve daha güzel duruyor yani. Hani böyle daha güzel bence. Ben bunu tercih ederdim. E, ki tercih ettim bile. E, evet şimdi arkadaşlar yeni gelen bir araba geldi biliyorsunuz ki ve bunu test etmemiz lazım. Şöyle birazcık uzaklaştırınca arkadaşlar görüyorsunuz ki tam şu tarafında, yani tam böyle burada arkadaşlar şey var. Görüyorsunuz ki fişi var. Böyle fişten fırlamış. Ee, burada ekmeklerimiz var tam olarak burada. Daha sonra arkadaşlar fark ettiyseniz yani şu kısımları e, bence şey olmuş, böyle kedi göz gibi olmuş. Ve şurada da küçük küçük minik kulakları var. Burada da kalp şeklinde bir burnu var arkadaşlar. Çok tatlı bir araba. Ee, böyle e, ben başka şeylerden de izlemiştim. E, hem hızlandırınca hem de zıplayınca ekmekler böyle şey oluyor. Gördüğünüz gibi şu şu kısmı, yani şu kısmı böyle aşağı iniyor. E, ve böyle çok tatlı bir görüntü oluşturuyor bence. Ekmeklerimiz pişiyor. Ee, şimdi arkadaşlarım ne, ne geldi ki başka? Çok fazla şey gelmedi. Ee, kıyafetlerimiz geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz ki burada bu kız için ve burada erkek için iki farklı karakter getirmişler. Ayrımcılık yapmadan, bu güzel bir şey. Ee, ben e, şeyi denemek, şeyi de, şeyi de deneme, denemek istiyorum. Ama hangi kombini sileceğiz? Şu kombini silelim artık ya. Gerek yok buna. Git. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar e, ben e, nerede benim şey şu, ay çok güzel bence. Ay delireceğim, çok güzel. Aa, <laughs> çok tatlı. Arkadaşlar ne karakteri diyorlar da buna. Ne dediklerini hatırlamıyorum ama çok tatlı bence. Kızıl panda. Yani Japonya mı Kore mi öyle bir şey temsil ediyor. Ee, şuradan hemen karakterimizi değiştirelim. Nerede karakterimiz? Burada. Ee, evet şimdi e, yeni gelen kıyafetlere de bir bakalım bence. Ben direkt kombin yaptım ama bu bende zaten vardı. Neyse bir daha alalım. Paramız çok. Gerek yani. Alalım yani, orada gözükmesi çirkin gözüküyor. Aynen her şeyi aldım. Şurada da bir tane <laughs> kalmıştı. Kalmamış. Oha tamam okey. Her şeyi aldık.
Tamam. Ee, tamam böyle bir şöyle bu bu şey bundan değil. Gözü de çıkartalım. Ee, evet arkadaşlar böyle gözüküyor. Bence çok güzel. Yani hem yüz elli beş elmasa gelmiş hem de bu kadar güzel gelmiş. E, cidden admin çok cömertlik yapmış bence. Çok güzel çünkü. Şimdi buna geçelim. Buradan da sırt çantasını çıkartacağım. Eldiveni de çıkartalım. Unuttum onu bak. Ee, ha şöyle hatta şunları da çıkartalım. Aa, o şey zaten ondandı ya. Neyse tamam. Ee, evet arkadaşlar erkek için de böyle ama bence alt üst yani saç hariç bence her şeyi kızlar da kullanabilir yani. Gayet güzel çünkü. Ee, ben de çok sevdim. Ee, çok güzeller bence. Ee, siz ne diyorsunuz bu duruma? Ben çok sevdim ve bence çok güzeller. Başka ne geldi diye hatırlamaya çalışıyorum. Ha, e, köpek balığımız geldi. Köpek balığımızı binek yapacağız ama jokerlerimiz var mı bizim? Jack yazmışım, joker. Var. beş, şunu beşinci seviye yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Görüyorsunuz ki sizler için e, elmas harcıyorum. O yüzden ayrıca emek de harcıyorum. E, bu yüzden arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayalım. Şöyle hemen nerede? Adı nedir ki onun? Unuttum adını ben onun ya. Neydi bunun adı? Köpek balığı neyse. Köpek balığı nerede? Aha, limon köpek balığı. Şöyle arkadaşlar ben bunu büyütüp geliyorum. Arkadaşlar bence bu çok tipsiz oldu. Yani bebekken çok tatlıydı ama şu an bence aynı şey söylenemez bunun için. Ee, şimdi arkadaşlar e, hemen binek yapmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar şimdi binek yapacağız. Şöyle gidelim. Hemen şuradan binek yapmak için şöyle nerede Joker sadık dostlarımız? Ay çok tatlı. Hemen yapalım. <clears throat> Bence çok tatlı bir köpek balığı olacak. Sizce nasıl olacak? Çok tatlı bence. Hop hop. Acaba nasıl bir şey? Hadi binelim mi üstüne? Dın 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 dın. Hop. Aa, ama böyle çok sade olmuş admin. Git şu ne bileyim limonun üstünde falan taşı. Çok sade böyle. Olmaz böyle. Bir de bu uymamış yani. O kadar sarı şey. E, yani buna sarı bir şey bağlayabilirsiniz. Yani çok uymamış. Admin sana sesleniyorum. Bunu biraz daha tipli yap Allah rızası için. Neyse arkadaşlar.
Nasıl sizce? Ben yani birazcık beklentimi karşılamadı ama olsun, güzel yani. Bakın böyle göstermeliyim size şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer ki videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.